Zekâtımızı erkenden vermemiz mümkün olur mu? Zamanı geldiğinde nasıl hesap edeceğiz? Verdiğim zamandaki kıymet mi, vermem gereken zamana mı itibar etmemiz gerekir diye sormuşlar hocam.
Zekat mali bir ibadet olup belli şartlar oluşması durumunda her bir Müslümanın vermesi gereken e, bir yükümlülüktür.
Hmm.
Tabi burada iki aşama vardır. E, birinci olarak nisaba malik olmak, yani nisap miktarı mala sahip olmak. Tabi bu malda aranan nitelik önemlidir.
Hı hı.
E, ikinci olarak da bu mal üzerinden bir yılın geçmesi.
Evet.
E, bu bahsettiğimiz zekat arazi mahsulleri değil.
Hı hı.
E, arazi mahsullerinde yıl geçme olayı yoktur. Yani bu öşür diye tabir ettiğimiz zekatlardan bahsetmiyoruz. Genelde bu emsal sorular ticari mallarla alakalı, altın, gümüş, parayla alakalı sorular olması hasebiyle o minvalde, o cenahtan konuya bakacak olursak e, bir nisap olacak.
Hı hı.
İki, bu nisap üzerinden bir yıl geçecek. Peki kişi erkenden zekat vermesi caiz olur mu? E, zekat takdim etmesi caiz olur mu? Eğer e, bu kişinin elinde nisap miktarı mal yok ise, daha henüz nisaba sahip değil ise, bunun şu anda ben ileride sahip olabilme ihtimalim var, o yüzden şimdiden zekat vereyim diyecek olsa bile bu kişinin vereceği sadaka olur, nafile olur, zekat olmaz.
Hı. Evet.
İleriki günlerde nisap miktarı mala malik olduğu zaman ve üzerinden senesi geçtiği zaman bu kişinin bir daha vermesi gerekecektir.
Hı hı.
Evvelki verdiğini buradan mahsup edemeyecektir.
Evet.
Ancak e, nisaba malik olsa, yani nisaba sahip olsa, o miktara malik olsa veya zekat veren kişidir bu zaten, o da bu şekilde geliyordur.
Hı hı.
Ama daha henüz yılı dolmamıştır. Böyle bir insanın e, şimdiden, erkenden zekat vermesi caiz olur mu? El cevap caiz olur, sahih olur.
Hı.
E, peki bu nasıl hesaplanmalıdır? E, bu şu anda verdiğini kenara yazar. Bir fakire e, zekat olarak ileriki senenin veya daha henüz e, senesi dolmamış olan malımın zekatı niyetiyle o fakire onu verir ama verdiğini kenara zapt eder.
Dolmamış olan. Hı.
E, daha sonra senesi geldiği zaman, günü geldiği zaman mal varlığını hesap eder, alacaklarını hesap eder, borçlarını çıkartır. Ne kadar bir yekün olarak zekat vermesi gerektiğini tespit eder. Vermiş olduklarını da o e, yekünden çıkartır.
Hı hı.
Eğer bir şey kalıyorsa, vermesi gerekiyorsa yine verir.
Eksik.
Ama vermesi gerekmiyorsa, zaten fazla vermişse onu da fazla vermiş olur.
Hı.
Veyahut da daha ileriki senelerde de sayabilir.
Hı.
E, böyle bir kolaylık vardır e, zekatta. Evet, bu tabi Hanefi fıkhına göre. Şafii mezhebi bu konuda biraz daha farklıdır. Onu da temas etmek isteriz.
Evet.
Çünkü dinleyicilerimiz içinde e, Şafii fıkhıyla alakalı iştigal edenler, e, bulunduğu coğrafya yapısı itibariyle de Şafii mezhebini iltizam eden kardeşlerimiz var.
Çokça Şafii izleyicimiz de var. Hı.
E, çünkü bunu e, ferdi olarak bazı toplantılarda e, duydum. Yani hocam işte bu konuda beyan ederken Şafii'de beyan etseniz ki biz de bildiğimiz kadarıyla anlatmaya gayret ediyoruz.
Evet.
Tabii Şafii fıkhının tamamına muttali değiliz.
Hı hı.
Hatta şunu da buradan ilan etmek isterim. E, biliyorsunuz fetva kurulumuz var bizim. E, fetva heyetinde, alt komisyonda e, fetva hattı diye oluşturduğumuz on bir arkadaşımız orada hizmet vermektedir.
Evet. Hı hı.
Bu arkadaşlarımızdan bir tanesini Şafii fıkhı olarak ayırdık ve e, gelen yani gelen suallerde o kişi direktmen mezhebini belirterek, yani ben Şafii fıkhına göre bir sual sormak istiyorum dediği zaman o kardeşimiz onu dinlemeden direktmen öteki e, sadece Şafii fıkhında mahir olan ve o konuda e, derinleşen e, kardeşimizi onu yönlendiriyor e, ve o kimse ona cevap vermeye gayret ediyor.
Hı. Hı hı. Evet.
E, bu konuda Allah razı olsun Halil Günenç hocamızdan da çok istifade ediyoruz.
Hı hı.
Çünkü o kardeşimiz özel olarak ilgileniyor e, Şafii fıkhıyla alakalı.
Hı hı.
E, o yüzden böyle bir birimde elhamdülillah oluşturduk. Bunu da bu vesileyle ilan etmiş olalım.
Elhamdülillah çok şükür. Hı hı.
Peki konumuza gelecek olursak e, Şafii mezhebine göre de zekatı erkenden vermek caizdir.
Hı hı.
Ancak e, Hanefi fıkhında olduğu üzere e, vermeden önce kişi nisaba malik olması gerekir.
Evet.
Nisaba sahip olmadan verilen zekat geçerli değil.
Hı hı.
Nisaba sahip oldu ama henüz daha senesi gelmediyse bu zekatını verebilir. Ama vermiş olduğu zekat daha sonradan senesi geldiğinde zekatı yerine geçip geçmemesi için aranan belli şartlar vardır.
Hı.
Bu şartlardan bir tanesi de zekat vermiş olduğu kişi kendisinin zekat vermesi gerektiği zaman geldiğinde hala zekat almaya liyakatli olmalıdır.
Liyakatli oluyor. Hı.
Yani misal üzerinden gidecek olursak diyelim ki ben size zekatımı verdim.
Evet.
Daha henüz zekat ayı gelmeden Ramazan-ı Şerif'te veriyordum.
Hı hı.
Daha o ay gelmeden, yani o zaman bana vacip oluyordu öyle söyleyeyim.
Hı hı.
O zaman gelmeden ben şimdiden size zekatımı verdim.
Evet.
Ve siz şu an itibariyle zekat alma liyakatına sahipsiniz.
Hı hı.
Zekat alabilecek konumdasınız.
Evet.
O tarih geldiğinde ise e, Mevla maddi imkanlarınızı genişletti ve zekat alamayacak bir duruma geldiyseniz benim vermiş olduğum o zekat zekatlıktan geçmeyecektir. Ben bir daha zekat vermem gerekecektir.
Şafii mezhebine göre.
Şafii mezhebine göre.
Evet.
Hatta bu noktada verdiğim ne olacaktır size? E, orada da farklı görüşler var. İşte onu geri isteyebilir. Eğer başlangıçta bu şartı koşmuş ise, yani benim işte bu zekatımdır erken veriyorum ama eğer bir şekilde bu zekatım olmaz ise bunu ben senden geri isterim şeklinde bir şart koşmuşsa olabilir.
Hı.
Ama Hanefi fıkhına göre böyle bir şey yok. Verdiği anda eğer o kişi zekata liyakatlıysa daha sonradan velev ki zekat alma konumuna sahip olmasa bile geriye dönük bu hesap edilmez, zekatı vermiştir.
Liyakatlıysa. Hı. Zekat verilmiştir.
Peki kıymet olarak nasıl hesap edecek? Dediğimiz gibi vermiş olduğu şey neyse onu yazacak.
Hı hı.
Zamanı geldiğinde de normal mevcut olan mal varlığını çıkartıp vermesi gereken rakamı bulacak. Verdiğini o rakamdan çıkartacak. Geriye bir şey kalıyorsa onu verecektir.
Evet.
Kalmıyorsa bir şey yoktur zaten, vermiş demektir.
Hı hı.
Bu şekilde hesap edecektir.
Evet.